Sürekli söylüyoruz ama ancak halen işçiler yine bildiğini okuyorlar. Binlerce işçinin takip ettiği bir kişi olarak da söylememize rağmen ne yazık ki arkadaşlar, ne yazık ki bizim dediklerimiz değil, yine işveren dediklerini yapıyorlar. İşverenler işçileri çağırıyor, diyor ki gel diyor, eğer sen istifa etmezsen ben seni çıkartırım, sicilini bozarım, yirmi beşinci maddede çıkartırım, yirmi dokuzuncu kodda çıkartırım, başka bir iş yerde iş bulamazsın gibi veya seni dava ederim, tazminat açarım gibi bu tür konuşmaları yaparak işçileri istifa etmeye zorluyor. İşçiler de bu yalanlarına inanıp istifa ediyorlar arkadaşlar. Değerli emekçiler, işverenin bu söylediklerini dolandırıcılar nasıl insanları kandırmak için uğraşıyorlar ya, aynı o stildir. Bu da bir dolandırıcılık yöntemidir. Dolandırıcı bu yöntemi yapan dolandırıcı emek hırsızları arkadaşlar asla izin vermeyin. İşveren sen gel, istifa et, ben sana şunu yaparım, bunu yaparım dediği zaman diyeceğiniz laf şu: git sen bildiğini yap, ben bildiğini yapayım. Siz böyle cevap verdiğiniz zaman arkadaşlar bakın bakayım koca. Eğer sen istifa etmezsen ben sana dava açarım, şunu yaparım, bunu yaparım dediğin zaman kardeşim önünü kesen var. Burası hukuk devletidir. Aç davanı göreceğiz. Bu kadar basit. İşçiler iş yerinde arkadaşlarına karşı, işverenin haklarını korumakla karşı aslan kesiliyorlar. Ancak kendi haklarına geldiği zaman ne yazık ki kuş oluyorlar. Yani önünü büküp biliyorlar. Efendim korktum, şunu yaptım, bunu yaptım diyorlar. Korkuyorsan kardeşim yaşamayacaksın. Sizi öldürecek hali var mı? Yok. Peki sizin kafanıza bir evrak imzalamak için silah dayandırıyorlar mı? Hayır. Dövdüler mi? Hayır. Bana şunu dediler, bunu dediler. E sen bu yalanlara inanıyorsan ben ne edeyim? Örnek diyeyim, devlet her gün açıklama yapıyor. Diyor ki kamu görevlileri diyor size aradığınız zaman para istediği zaman inanmayın, buna dolandırıcı diyorlar. Bizim vatandaşlar yine gidip aynı işi yine yapıyorlar. Ben diyorum arkadaşlar ya bunu yapmayın diyorum ama arkadaşlarımız yine aynı işi yapıyorlar. Ne yazık ki arkadaşlar bugün Türkiye'de birçok işveren dolandırıcı hırsızlığın önünde ve kralıdır. Nasıl mı? Nasıl mı? Bir, işçileri istifa etmek için ikna etmelerine gidiyorlar. İstifa etmek için uzak yerlere gönderiyorlar. Yine işçinin kandırıp elindeki parayı alıyorlar. İşçinin iyi niyetindeki banka hesabına para atıyorlar. Git bana bunu getir diyorlar. Yanlış oldu, şu oldu. Ve bu dolandırıcılık, hırsızlığı yapan işverenler Türkiye'de çıkıp diyorlar ki ben işverenim, ben ticaret yapıyorum, ben bir esnafım diyorlar. Kusura bakmayacaksınız. Sizin malınızı alan bir kişiye hırsız diyorsunuz ya, sizler de hırsızlıktan hiç farkınız yok.
Ama ne yazık ki Türkiye'de bu tür insanlar itibar sahibi oluyorlar. Ona yanıyorum. Ve işçilerin de arkadaşlar yeteri kadar haklarını aramadığını artık e, isyan duruma getirdiğimizi. Bundan sonraki arkadaşlarımız aradığı zaman ben şunu diyorum. Yapmasın kardeşim diyorum. Kafanda silah dayandı mı? Hayır. Zorla diye bir şey yok arkadaşlar. Tekrar tekrar söyleyeyim. Zorla diye bir şey, zorla bana imza attılar. Bana şunu dediler, bunu dediler. İstifa isteyen bir işveren iyi niyetli değildir. Eğer bir işveren sizi işten çıkartabilir. İşten çıkartıyorsa derece kardeşim kapı orada git. Bu kadar. Veya da işveren sizi işten çıkarttığı zaman yazar arkadaşım bu bu sebepten dolayı ben sizi işten çıkartıyorum. Ama farklı yol yöntemlere gittiği zaman istifa et, gel canım cicim dediği zamansa o zaman arkadaşlar iyi niyetli değildir. Siz de istifa ettiğiniz zaman kusura bakmayacaksınız. Bu konuda inşallah bu konuda zorla evrak imza atma bahanesini artık son buluruz. İnşallah bu soruyu bir daha duymayız.